N T V Spor. Galatasaray'da Avusturya kamp kadrosu belli oldu. Galatasaray, yeni sezon öncesindeki ikinci yurt dışı kampı için Avusturya'ya gitti. Tirol bölgesindeki kampta iki hazırlık maçı oynayacak sarı kırmızılı ekip, bir Ağustos'ta İstanbul'a dönerek ligin ilk haftasında oynayacağı Fraport Tav Antalyaspor maçının hazırlıklarına burada devam edecek. on bir isim kadroda yer almadı. Galatasaray'da Aytaç Kara, Christian Luyindama, Sacha Boey, Emre Taşdemir, İsmail Çipe, Sekidika, Atalay Babacan, Emin Bayram, Eren Aydın, Işık Kaan Arslan ve Batuhan Şen kafilede yer almadı. Galatasaray'ın kamp kadrosunda hangi futbolcular var? Fernando Muslera, OkanKocuk, Yankat Yılmaz, Berk Balaban, Leo Dubois, Patrick Van Aanholt, Kerem Aktürkoğlu, Haris Seferovic, Omar Elabdellaoui, Oğulcan Çağlayan, Bafetimbi Gomis, Ömer Bayram, Olimpiu Morutan, Berkan Kutlu, Emre Akbaba, Victor Nelsson, Sergio Oliveira, Alexandru Cicaldau, Abdülkerim Bardakçı, Beknaz Almazbekov, BarışAlperYılmaz, Emre Kılınç, Baran Aksaka, Yunus Akgün, Ali Turap Bülbül, Hamza Akman, Efe Akman, Kazımcan Karataş, Metehan Baltacı. Avusturya'da iki hazırlık maçı daha. Galatasaray, ikinci etap kamp çalışması için yirmi altı Temmuz'da tekrar Avusturya'ya gidecek ve bir Ağustos'a kadar çalışmalarına burada devam edecek. Sarı Kırmızılı takım yirmi yedi Temmuz'da Salernitana ile otuz bir Temmuz'da ise Fiorentina hazırlık maçları yapacak. Galatasaray hazırlık maçlarında ne yaptı? Galatasaray şu ana kadar beş hazırlık maçına çıktı. Sarı Kırmızılılar bu maçların ikisinden galip ayrıldı, birinde berabere kaldı, ikisini ise kaybetti. Sturm Graz iki bir Galatasaray. Galatasaray sıfır bir Mol Fehervar. Galatasaray iki sıfır Sigma Olomouc. Galatasaray sıfır sıfır Pardubice. Galatasaray iki bir Kasımpaşa. Sporx. Okan Buruk yönetimden beş transfer daha istedi. Okan Buruk memnun değil. Yeni sezona yeni yönetim ve yeni teknik kadro ile girecek Galatasaray'da transfer sıkıntısı yaşanıyor. Kamp dönemi ve hazırlık maçları, teknik direktör Okan Buruk'u memnun etmedi. beş bölgeye transfer şart. iki bir kazanılan Kasımpaşa maçının ardından Başkan Dursun Özbek ve diğer sarı kırmızılı yöneticiler ile bir araya gelen Buruk'un elindeki oyuncuların yetersizliğinden yakındığı ve beş bölgeye transferin şart olduğunu söylediği belirtildi. Stoper, ön libero, kanat, on numara ve santrfor. Cimbom sadece kale, sağ, sol bek ve sekiz numara pozisyonlarında rahat. Stoper, iki bölgede iki oyuncu. İlk on birin değişmezi olacak tek isim Nelsson. Yeni transfer Abdülkerim, gençlerle birlikte yerli rotasyonunda kullanılacak. Ön libero, acil önlem. Buruk'un acil önlem bölgesi. altı numarada oynayabilecek tek oyuncu, ayrılması muhtemel isimlerden Taylan. on bire girebilecek bir kanat. Kerem ve Yunus dışında ilk on bir oyuncusu yok. Bu ikisi dışındakiler rotasyon oyuncusu. Emre Akbaba'nın yerine on numara. Emre Akbaba, hazırlık döneminin en iyilerinden ama tüm sezonu tek başına taşıyacak durumda değil.
Rotasyon için santrfor şart. Seferovic takımın bir numaralı golcüsü. Gomis yedek. Rotasyon için bir forvet daha aranıyor. Aday da yolcu da çok. Florian Grillitsch'in menajeri sürekli fiyat artırdığı için vazgeçen Galatasaray, ön libero transferinde daha önce de gündeminde olan iki isim için yeniden düğmeye bastı. Real Betis ile William Carvalho için anlaşan Sarı Kırmızılılar, Portekizli futbolcuya iki nokta beş milyon euro önerdi. Yönetim, Tanguy Ndombele'nin kiralanması için de Tottenham ile masaya oturmaya hazırlanıyor. Bayer Leverkusen'li Nadiem Amiri de listede. Kulüp aranıyor. Galatasaray'da gözden çıkarılan Luyindama ve Aytaç Kara ile gençlerden Eren Aydın, Emirhan Kayar ve Batuhan Şen, Avusturya kampı kadrosuna alınmadı. Morutan, Cicaldau, Boey, Emre Taşdemir, Ömer, Emre Kılınç, Sekidika, Oğulcan ve Barış Alper'e de kulüp aranıyor. Sözcü. Hürriyet. Galatasaray, Kemerburgaz arazisinin üç ayrı parselinin üst kullanım hakkı tapusunu aldı. Galatasaray, Kemerburgaz arazisinin üç ayrı parselinin üst kullanım hakkı tapusunu aldı. Eyüp Sultan Tapu Müdürlüğü'nde Milli Emlak'ta bulunan Kemerburgaz arazisinin üç ayrı parselinin üst kullanım hakkını alan Başkan Dursun Özbek'e, Galatasaray Gayrimenkul A Ş Genel Müdürü Mehmet Akif Şener de eşlik ederken, öncelikle tapu için imzalar atıldı. otuz yıllığına Kemerburgaz arazisinin Milli Emlak'ta bulunan parsellerinin üst kullanımının tesis edilmesi hakkının tapusunu alan Başkan Özbek, duygu ve düşüncelerini kulüp televizyonu ile paylaştı. Dursun Özbek'in açıklamaları şu şekilde. Galatasaray Spor Kulübü için çok önemli bir gayrimenkul. Florya'daki tesislerimizi buraya taşımak üzere çok önceden başlattığımız bir tapu işlemini bugün sonlandırdık. Cumhurbaşkanıma, çok büyük emek veren Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a kulübüm ve şahsım adına teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgili Eyüp Sultan Tapu Müdürü Hamit Karpınar'a çok teşekkür ediyorum. Bizlere kolaylıklar gösterdiler ve süratle işlemleri gerçekleştirdiler. Bundan sonraki hamlemiz buranın geliştirilmesi yönünde olacak. Tesislerimiz çok eskiydi, yenilenmeye ihtiyacı var. Hiç vakit kaybetmeden harekete başladık. Buradaki herkese teşekkür ediyorum, bize son derece yardımcı oldular. Tapuda çalışan arkadaşların yüzde sekseni Galatasaraylı, bu da gurur verici bir şey. Galatasaray Spor Kulübü için çok önemli bir gün. Buralar Galatasaray'ın geleceği. Özellikle futbol takımı ve altyapı için çok önemli bir gayrimenkul. Süratle Florya'daki aktivitelerimizi buraya taşımayı planlıyoruz. Hafta sonu da bunlarla ilgili genel kurulumuz var. Bütün Galatasaraylıları bu genel kurula davet ediyorum. Buradaki faaliyetlerimizi yapmak için genel kuruldan yetki isteyeceğiz. Onların desteğine büyük ihtiyacımız var. Biz ne yaparsak yapalım hem taraftarımızın hem de genel kurul üyelerimizin bizi desteklemeleri lazım. Biz onlarla beraber bu işi başaracağız. Hepsine selam ediyorum, hafta sonu genel kurula bekliyorum. Gözden kaçmasın. Galatasaray Adası için imzalar atıldı, haberi görüntüle.
Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.